Farz edelim sinemaya gittiniz. iki saatlik bir film ve ilk yarım saatinden sonra filmin sıkıcı olduğuna kanaat getirdiniz. Birçoğumuz böyle bir durumda film sıkıcı bile olsa bir bilete on beş yirmi lira para verdi diye filmi sonuna kadar izleyecektir. Veya diyelim ki bir kafeye gittiniz. Yemeğin yarısına geldiğinizde artık doyduğunuzu hissettiniz. Seçmiş olduğunuz yemeğin fiyatı otuz lira. Bu durumda birçoğumuz doymuş olsa bile sonunda kendini kötü hissetme pahasına yemeğin kalanını bitirmeye çalışacak veya tabağında daha az yemek bırakmak için kendini zorlayarak bir şekilde yemeye devam edecektir. Buna batık maliyet yanılgısı deniyor. Bu etki beynimizin hızlı düşünme sisteminin sonucunda oluşuyor ve diğerleri gibi bunun da altında hiçbir mantıklı sebep yok. Hatta çoğu zaman bunun altında mantıksızlık ve zayıf analiz duruyor. İçimizdeki kıyamamak ve pişman olma ihtimalinden korkma bu etki sonucunda oluşuyor. Bu etki yüzünden şimdiye kadar yapılmış yatırımların boşa gitmemesi için aynı şeye daha çok yatırım yapmak fikrinin doğru olduğunu düşünürüz. Burada yatırım derken sadece para değil, zaman ve enerji yatırımını da kastediyorum. Konuyu daha iyi anlamak açısından birkaç örnek üzerinden gidelim. Mesela sigarayı bırakmakta kararlı olan kişilerin çoğu bu kutu da bitsin artık sigarayı bırakıyorum demesi. Bazı kişilerin son kullanım tarihi yeni bitmiş ürünü çöpe atmak yerine bir şeycik olmaz, son kullanım tarihinden beri sadece iki gün geçmiş, yazık olmasın ben yerim diyerek rahat bir şekilde sağlıklarını riske atabilmesi. Bir başka benzer örnek, birçoğumuzun evinde belki bir gün lazım olur düşüncesiyle eskiden kalmış, büyük ihtimalle hiçbir zaman gerekmeyecek ama atmaya da kıyamadığımız ve evde boşu boşuna yer işgal eden eşyaların olmasıdır. Bu etki daha anlaşılır olsun diye çok basit örnekler vererek anlatmaya başladım. Fakat göründüğü kadar da basit değil aslında. Bu etki birçok kişinin hayatını alt üst edebilecek güçte. Etrafımda bu etki yüzünden kendisini mutsuz eden üç kişi biliyorum. Onlardan biri lisans ve yüksek lisans eğitimini hukuk alanında tamamlamış ve eğitimini bitirdikten sonra da kendi mesleğiyle ilgili bir kurumda işe başlamış ve senelerdir orada çalışmaya devam ediyor. Hukukun ona göre olmadığını ve o alana karşı bir merakın olmadığını çoktan anlamış fakat on seneye aşkındır bu alana zamanını, parasını ve enerjisini harcadığından yatırımının boşa gitmemesi için aynı şeye gittikçe daha çok zaman yatırım yapmış oluyor. Üstelik bir yakını ona yeni bir meslek öğretmeyi ve yanında yardımcısı olarak çalışmayı teklif ediyor. Öyle bir iş ki ilk aylardan itibaren şimdi kazandığı paranın en az iki buçuk katını kazanabilir. Fakat söz konusu kişi on senedir hukukçu kimliği sayesinde çoğu insanın hayalini kurduğu o statü ve itibarı kazandığından dolayı bu kazanımlarını kaybetmemek adına ve insanlar öyle bir mesleği güzelim işini bıraktı, beş on kuruş için lise mezununun bile yapacağı bir işe geçti demesinler diye daha fazla geliri geri çeviriyor. Bu şekilde mutsuz olmayı seçiyor. Yaşayacağı tek hayatını sevmediği bir işi yaparak sürdürüyor ve büyük ihtimalle bu şekilde düşünmeye devam ederse hayatının sonuna kadar da böyle yaşamaya devam edecektir.
İkinci kişi ise uzun zamandır evli ve eşi ona sürekli şiddet uyguluyor. Eğer boşanırsam annesi babası boşanmış diye gelecekte kızımla kimse evlenmek istemez düşüncesiyle ve iyi ve güçlü bir kadın olsaydı ailesini ve yuvasını korumasını bilirdi, eşi de ona şiddet uygulamazdı diyecekler korkusuyla yıllardır maruz kaldığı bu şiddete sabrediyordu. Fakat son zamanlarda durum o kadar dayanılmaz bir boyuta ulaşmıştı ki boşanmamak imkansız hale gelmişti ve sonuç olarak batık maliyet yanılgısı etkisi sebebiyle bu duruma on seneye aşkındır katlandığına pişman olmuş ve zaten boşanacaktım, keşke hiç bu kadar beklemeseydim ve bu adımı çok önceden atmış olsaydım diyor. Üçüncü kişi ise yıllardır iddia oynayarak yıllar boyu kaybettiklerini geri kazanmak istiyor. Fakat tam tersi daha çok para kaybediyor. Olay sadece oyuna ilgi duyarak küçük miktarda para yatırıp bahis oynamaya çoktan aşmış durumda. Bazen biraz para kazanarak şimdiye kadar kaybettiklerini geri kazanmaya çok yaklaştığını düşünüyor ve bu sefer de hırslanarak daha çok oynuyor ve maalesef daha çok kaybediyor. Durum o kadar çığırından çıkmış ki artık ailesinde de bu durum ciddi bir sorun olmaya başlamış. Birçok kişi bu etkinin farkında olduğu için bu etkiyi çok farklı şekillerde ve iyi yönde kullanabiliyor. Mesela spor yapmaya üşeniyorlarsa spor salonuna kayıtlarını yaptırıp parasını ödüyorlar. Dil öğrenmeye üşeniyorlarsa kursa kaydolup para ödüyorlar ki daha sonra yatırdıkları paraya yazık olmasın diye spora gitsinler veya yeni bir dil öğrenmeye kendilerini zorlamış olsunlar. Demek istediğim şey şu. Kıyamamak ve pişman olacağından korkmak çoğu zaman çok tehlike arz eden duygulardır. Böyle hissettiğimizde hemen beynimizin yavaş düşünme mekanizmasını devreye sokmalı ve dikkatlice durumu analiz ederek ya o duygudan kendimizi uzaklaştırmalı ya da o duygularımızı bize yararlı olacak şekilde kullanmayı öğrenmeliyiz. En önemlisi ise şunu anlamalıyız. Aslında bir tek pişman olmamız gereken bir sebep varsa o da hayatımızı istediğimiz gibi yaşamamızı engelleyen şeylerle kaybettiğimiz zamandır. Eğer videoyu hakikaten faydalı bulduysanız ve buna benzer daha çok video yapmamı istiyorsanız o zaman aşağıdaki beğen butonuna tıklayın ve kanala abone olun. Dinlediğiniz için teşekkürler.